30 Ağustos 101. yıl. Ama Ağustos ayı Türk milleti için çok özel bir ay. Anadolu'da Çaldıran, Mercidabık, Mohaç, Kıbrıs ve 30 Ağustos Zafer Bayramı Ağustos aylarında olmuştur. Onun için Ağustos ayları Türk milleti için çok özel bir aydır. Bütün zaferler çok önemlidir. Malazgirt bize bu ülkeyi yurt edemede başlangıç noktadır. Ama ulusal kurtuluş mücadelesi 1000 yıl sonra bu ülkeyi bizden almak isteyen, Türk milletine yurt olmaktan çıkartmak isteyenlere bir özgürlük, bir kurtarış, bir kurtuluş mücadelesidir. Bir bağımsızlık mücadelesidir. Bitmiş, tükenmiş, silahı kalmamış, baruta kalmamış bir ülkede bir mucizedir. Ve bu mucize yaratan Mustafa Kemal Atatürk'ün kendisidir, önderliğidir. Yine Atatürk'ün çizdiği yolda kararlılıkla yürümeliyiz. Asla, asla ve asla yorgunluk ya da ümitsizlik ya da moralsizlik bize yakışmaz.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar.
Savrulur savrulur saçların hayatı.